Gözaltına alınıyorum. Terörle mücadeleye götürülüyorum. Terörle mücadelede okuduğunuz gazeteden, izlediğiniz T V kanalından, babanızın işinden, ailenizde kaç tane başörtülü olduğundan, herhangi bir Kur'an kursuna gidip gidip gitmediğinizden, İmam Hatipli miyim? Diyor ki bana e, polis, hatırlıyorum, yalan konuşursan zaten kayıtlarda çıkar, okulunu doğru söyle, İmam Hatipli olman, <laughs> İmam Hatiplisindir diyor. Yani hayır değilim diyorum, her şey beklentilerinin dışında çıkınca bu sefer o zaman bir örgüt üyesisin. İşte örgüt ne, ne örgütü yani, yok işte İBDA-C mi, şu mu bu mu, aklımda kalan İBDA-C. E, bunlardan bir tanesini seçeceksin yoksa buradan çıkamazsın diyorlar. Ondan sonra hiçbirisini seçmedim. İşte önünüze böyle numara koyuyorlar, aynı o filmlerdeki gibi. Duvara yasladılar, numara koydular, yan dön, e, düz. Ondan sonra tek tek bütün parmak izlerim. Sanki ne yapmışım. E, sonra başka bir karakol, emniyet müdürlüğüne götürüldüm. Sonra onun eksi ikinci katına indirdiler. E, oraya beni küçük bir hücreye kilitlediler. O kadar küçük ki zaten böyle dönemiyorsunuz. Pis kokulu.
Bu arada hamile misiniz?
Hayır değilim. Hı. Bu arada hamile değilim. Ee, çok küçük bir yer. sekiz saat kadar orada kaldım. Cerrahpaşa'daki arkadaşlar bütün karakolları araya araya avukatlarla bulmuşlar. Ve on, onun neticesinde beni yukarıya çıkardılar. Bu sefer emniyet müdürü dedikleri şahıs e, bağırıyor, çağırıyor, hakaretler ediyor. Seni bir daha okulun önünde görmeyeceğiz. Sen bütün eylemleri organize eden kişisin diyor bana. Ben sadece okula, sınıfa başörtüyle girdiğim için. Ve sonra bana diyor ki eğer bu kağıda imza atarsan bu ifadeye, hazır ifademi hazırlamışlar.
Kendileri yazmış.
Kendileri yazmış ve yaz, yazdıkları ifadede şu: ben sınıfa girdim, taşkınlık çıkardım, işte e, arkadaşlarımın sınavını engelledim. O, diyorum ki arkadaşım da var orada, avukatım var. Avukat getirmişler. Ne yapacağım ben şimdi diyorum. O dönem öyle bir dönem ki yani bir karakoldan çıkayım diyorsunuz. Çünkü zaten sekiz saat aç susuz kapkaranlık bir ortamda kalmışım. Hani beni oraya geri gönderseler biliyorum ki öleceğim yani. O kadar zor bir durum. Dedim ki bunu imzaladığımda ne olacak? Serbest kalacaksın dediler. Peki dedim, imzaladım. Şimdi dediler nöbetçi savcılığa gideceksin. Meğerse eğitim öğretim engellemek, engellemek suçlamasıyla altı aydan iki yıla kadar hapsim istenerek hakkımda dava açacaklar. Onun hazırlığını da yapmışlar ve ben sav, savcılığa gittim ama sadece kapısının önünde bekletildim. Savcı Bey'i görmedim. Savcı Bey de e, mahkemeye sevk etmiş. Evet, ondan sonra serbest kaldım ama bir buçuk yıl boyunca her hafta mahkemeye çıktım diyebilirim size.